Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce sağlıkçı alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Evet, sağlıkçı alımlarına artık çok kısa bir süre kaldı diyebiliriz. on dört Mart tarihinde, yani tıp bayramının olduğu gün Cumhurbaşkanı tarafından genel sayıyla alakalı bir açıklama bekliyoruz. En azından bu ay içerisinde bu açıklamanın geleceği düşüncesindeyiz arkadaşlar. Zaten açıklama geldikten sonra da kısa süre içerisinde, belki bu ay içerisinde ama bu ay içerisinde olmasa da bayramdan sonraki iki hafta içerisinde alımlar gerçekleşecektir. Tabii ki sağlıkçı alımlarında tercihler oldukça önemli. Öğretmen atamalarında olduğu gibi size nereye, yani herhangi bir yere atanamazsam tercih listemden nereye olursa olsun atanayım seçeneği sunulmuyor arkadaşlar. otuz tane tercih hakkı veriliyor ve o otuz tane tercihiniz işte bölümünüzden çok fazla alım varsa hastane hastane ilan ediliyor. Belki bir il içerisinde dört beş tane yere, belki on tane yere başvuru yapabilecek şekilde hastane hastane ilan ediliyor. Burada düşük kapatma potansiyeli olan yerleri çok iyi belirlemek lazım. Hata yapmamak lazım. O yüzden tercihler sağlıkçı alımlarında oldukça önemli. Bu noktada sizlere ücretli danışmanlık veriyorum arkadaşlar. Yıllardır bu işin içerisindeyim ve yıllardır sağlıkçı atamaları olsun, diğer memur alımları olsun tercihler noktasında arkadaşlara yardımcı oluyorum. Ve birçok arkadaş, yüzlerce arkadaş benden danışmanlık alarak yerleştiler. Bu noktada eğer bir bilene danışmak istiyorum diyorsanız, tercih döneminde hata yapmamak istiyorum diyorsanız birebir danışmanlık hizmeti sunuyorum. Birebir ilgileniyorum. Tercih sürecinin başından sonuna kadar irtibat halinde oluyoruz. Bu şekilde bir danışmanlık hizmeti almak istiyorum diyorsanız WhatsApp numaram şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi sıfır beş yüz bir sıfır doksan bir doksan beş yetmiş üç. Detaylar için WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Sınırlı sayıda kişiye danışmanlık hizmeti vereceğim. Düşünen arkadaşlar dönüş sağlayabilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum.